Merhaba, Aktif Zihinler Podcast serisinin bir başka bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir güne başlarken nasıl hissettiğimiz, nasıl düşündüğümüz ve neler yaptığımız günün geri kalanını doğrudan etkiliyor. Bugünkü bölümümüzde verimli bir gün geçirmenin temel taşlarından biri olan sağlıklı sabah rutinlerini konuşacağız. Enerjimizi yükselten, zihnimizi netleştiren ve bizi günün hedeflerine taşıyan alışkanlıklardan birlikte bahsedeceğiz. Eğer siz de güne nasıl başlarsam daha iyi hissederim diye düşünüyorsanız bu bölüm tam size göre. Hadi birlikte güne iyi bir başlangıç yapalım. Sabah saatleri günün geri kalanını şekillendiren en önemli zaman dilimidir. İyi bir sabah rutini oluşturmak zihinsel ve fiziksel sağlığımız üzerinde oldukça büyük bir etkiye sahiptir. Günün başlangıcını sağlıklı bir şekilde yapmak enerji seviyemizi yükseltirken verimliliğimizi artırabilir ve genel yaşam kalitemizi iyileştirir. Peki, verimli bir gün geçirmek için nasıl sağlıklı sabah rutinleri oluştururuz? İşte verimli bir gün geçirmek için uygulayabileceğiniz bazı sağlıklı sabah rutinleri. Öncelikle erken uyanın ve güne zinde başlayın. Güne erken başlamak sabahları huzurlu ve sakin bir şekilde uyanmanıza yardımcı olur. Erken uyanmak, aceleyle hazırlanmak zorunda kalmadan günün planını rahatlıkla düşünmenize ve kendinizle ilgilenmenize olanak tanır. Erken kalkmak sağlığınız için son derece faydalıdır. Öncelikle erken saatler her zaman daha sessiz, sakin ve dinlendirici olur. Bu da daha iyi bir zihinsel odaklanma sağlar. Ayrıca sabah saatlerinde zihnimiz daha dinç olduğundan üretkenliğimiz artar. Üstelik sabahın erken saatlerinde yapacağınız aktiviteler günü verimli geçirmek için önemli bir temel oluşturur. Akşamları uyumadan önce giyeceğiniz kıyafetlerinizi, çantanızı ve diğer eşyalarınızı hazırlayabilirsiniz. Bu durum sabahın erken saatlerinde karar vermek zorunda kalmamanıza yardımcı olur. Güne başlarken su içmek sağlıklı sabah rutininin temel taşlarındandır. Uyandığınızda vücudunuz uzun süre susuz kalmış olur. Bu da metabolizmanızın yavaşlamasına neden olabilir. Su içmek vücudunuzun canlanmasına ve enerjik bir başlangıç yapmanıza yardımcı olacaktır. Sabah su içmek metabolizmanızı hızlandırır ve sindirim sisteminizin daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Yeterli su içmek cildinizi nemlendirir ve sağlıklı görünmesini sağlar. Su beyin fonksiyonlarını destekler ve konsantrasyonunuzu arttırır. Sabah saatlerinde vücudunuz için soğuk su yerine ılık su içmek daha faydalı olabilir. Limon ise detoks etkisi yapar ve vücudu temizler. Ayrıca bağışıklık sistemini güçlendirmeye de yardımcıdır.
Güne başlarken yapacağınız kısa bir egzersiz hem fiziksel sağlığınız hem de ruh haliniz için çok faydalı olacaktır. Egzersiz yapmak kan dolaşımını hızlandırır, endorfin salgılar ve kendinizi daha mutlu hissedebilirsiniz. Ayrıca düzenli egzersiz yapmak uzun vadede genel sağlık ve zindelik için çok önemlidir. Sabah yapılan hafif ve kısa bir egzersiz gün boyu kendinizi enerjik hissetmenizi sağlar. Egzersiz stres seviyenizi düşürür ve sabahları daha huzurlu hissetmenize de yardımcı olur. Egzersiz beyin fonksiyonlarını harekete geçirerek konsantrasyon yeteneğinizi geliştirir. Sabahları yapılabilecek en kolay egzersizlerden biri de kısa bir yürüyüş veya koşudur. Havanın güzel olduğu sabah saatlerinde yürüyüş yapmak bedeninize ve ruhunuza iyi gelir. Sağlıklı bir kahvaltı yapmak günün en önemli öğünlerinden biridir. Kahvaltı metabolizmanızın hızlanmasına yardımcı olur ve enerji verir. Yüksek proteinli, lifli ve besleyici bir kahvaltı yapmak günün geri kalanında daha verimli olmanızı sağlar. Kahvaltı günün ilk saatlerinde vücudunuza ihtiyaç duyduğu enerjiyi verir. Öğün atlamak kan şekeri seviyenizin düşmesine yol açabilir. Bu da odaklanma sorunlarına neden olur. Sağlıklı bir kahvaltı zihinsel netlik sağlar. Yeterli ve sağlıklı bir kahvaltı gün içinde doğru beslenme alışkanlıklarına sahip olmanıza yardımcı olur. Sabahları kendinize kısa bir zaman ayırarak gününüzü planlayabilirsiniz. Hedefler belirlemek, önceliklerinizi sıralamak, gün içinde hangi işlerle ilgileneceğinizi önceden belirlemek gününüzü kolaylaştırabilir. Plan yaparak günün nasıl geçeceği hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Planlı olmak, günü organize etmek, işlerinizi daha kolay halletmenize yardımcı olur. Belirlediğiniz hedeflere ulaşmak motivasyonunuzu artırır ve sizi hedefe doğru ilerlemeye teşvik edici olabilir. Günün en önemli işlerini belirleyin ve öncelik olarak bunlara odaklanmaya çalışın. 3 ya da 5 maddelik bir liste hazırlayarak ne yapmanız gerektiğine göz atın. Kısa vadeli hedefler günün sonunda daha keyifli hissetmenizi sağlayabilir. Verimli bir gün geçirmek için sağlıklı sabah rutinleri oldukça önemlidir. Erken kalkmak, su içmek, egzersiz yapmak, sağlıklı bir kahvaltı hazırlamak ve günü planlamak gibi alışkanlıklar sizi hem fiziksel hem de zihinsel olarak daha güçlü tutacaktır. Unutmayın, sabahları güne iyi bir başlangıç yapmak gününüzün geri kalanını daha verimli geçirmenizi sağlar. Sağlıklı bir sabah rutini oluşturmak zaman alabilir. Ancak bu alışkanlıklar bir süre sonra günlük yaşamınızın vazgeçilmez bir parçası haline gelecektir. Evet, bugünkü bölümde sağlıklı sabah rutinlerinin hayatımıza nasıl olumlu etkiler kattığını birlikte konuştuk. Unutmayın, küçük ama istikrarlı adımlar büyük dönüşümlerin habercisidir.
Eğer siz de kendi sabah rutininizi oluşturmak ya da geliştirmek isterseniz daha fazla içerik ve ilham için www.aktifzihinler.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Eğer anlattıklarımız size ilham verdiyse ve bu tarz içeriklerin devamını duymak isterseniz abone olmanız bizi gerçekten mutlu eder. Ve beğendiyseniz beğen tuşuna dokunabilir, yorumlarda kendi sabah rutinlerinizi paylaşabilirsiniz. Hem birbirimize ilham oluruz hem de Aktif Zihinler ailesini birlikte büyütürüz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar zihniniz aktif, enerjiniz yüksek kalsın.